Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kızımla beraber ve sizlerle beraber kek yapacağız. Bunun içine yapacağız. Ben ilk böyle arkadaşlar suyu suyunu koydum. Sonra videoyu başlattım. Ama su koymasaydık daha iyiydi sanki. O yüzden ben bunu birazını içeceğim. İçilmiyor mu? Ha, içemiyor mu? Bunlar içilmiyor. Ya bunlar içilmiyor mu? Tamam, içilmiyormuş arkadaşlar, zorlanıyor. Çünkü bu biraz yani arkadaşlar ne bileyim. Neyse arkadaşlar. Biz devam edelim. Şimdi biraz dökeceğiz. Bu kadar yeter. Şimdi yumurta da alalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi kekimizin yapacağımız yer burası olduğu için şöyle şuraya koyacağız. Tamam. Tamam. İlk yumurta. Tamam. Tamam, bize bu kadar da yeter. Çöpümüz olmadığı için şu anlığına buraya koyacağım arkadaşlar. Şimdi şunu bırakayım. Ne alacağım? Tamam. Sonrasında biraz daha şey yapmak için bunu alıp hemen ve şununla karıştıracağım ilk. Biraz biraz ha, bunu da ilave ettim. Tamam, şimdi karıştıracağım. Ama biraz yani şimdi de şunları çıkartacağım, içlerindeki şeyleri. Hı. Bak mesela bunlar pişiyor. Dur bir dakika. Süt döktük ya. Şimdi şu kırmızı şeyi ve bunu çıkartıyorum arkadaşlar. Bunlarla işimiz yok artık. Bunlar bu arada onlar ne işe yarıyor diye derseniz onlar da böyle biraz daha iyi pişsin diye yaptım. Şimdi rahatça yani karış yani şey yapabilirim. Sonrasında biraz daha un eklerim ama unumuz olmadığı için süt ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle biraz. Sonrasında mikserle de içeceklerimizi biraz şey yapacağım. Sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şimdi yani pişirirken ne diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? İlk defa yapıyorum ve çok bilmiş gibi davranıyorum gibi oluyor.
Siz de yani e, ilk defa kek yaptığınızı düşünün. E, ne kadar böyle bilmiş gibi oluyorsun diye. Ben de annemle yaparken yani şey oluyordum. Ama artık büyüdük arkadaşlar yani. Baksana kızımız bile oldu. Şöyle. Ha, bu arada kızımın olduğu videoda vardı. Hani ben hamile olduğum şey var. Çok heyecanlı gibiydi. O videoda yayınımda isterseniz izleyebilirsiniz. İzlemeyenler diyorum. Ee, oldu mu acaba? Onu merak ediyorum ben şu an. Dur içeriden telefonumu alayım ben de. Tamam, böyle izleyebilirim. Artık burasını bilmediğim için böyle izleyeceğim arkadaşlar. Tam geldim kızım. Sonra ne yapıyormuşuz ona bakıyorum telefonumdan. He, tamam, durdurdum videoyu. Hemen şunu şuraya koyayım işte. Sonrasında bir meyve ekliyormuşuz arkadaşlar. Şu kadar meyve olurmuş yani. Biraz daha şey olması için bir. Sonra meyveleri içinden çıkartacakmışız. Şöyle dur, şöyle koyalım biz telefonuma. Hı. Yani çevirdim. Şimdi böyle daha iyi. Ha, dur. Şeyim nerede benim karıştırma şeyim? Aa, o nerede? O olmadan ben yapamam bunu. Arkadaşlar mecbur hmm, videoyu yeniden mi başlasam ne yapsam diye düşünürken hiçbir şey yok yani, ben başka şeyler almadım arkadaşlar. Sadece kek yapacağım için. Dur şurada olabilir mi yani bunların? Yok arkadaşlar. Mecburen biraz burada bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani karıştırmadan da bir yöntemim var benim. Şöyle biraz şunu alalım artık. Tamam. Ee, acaba şuralarda bir yerlerde olabilir mi? Mesela nerede olabilir? Şuraya bırakmış olabilir miyim? Tamam arkadaşlar, mecburen öyle olacak. Şöyle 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 biraz daha şey yapacağım. Artık bunlar yetti. Yani şöyle bir şey oluşturuyor yani biraz daha. Körüm ben ya. Buraya asmışım. Şöyle.
Evet arkadaşlar, biraz daha karıştırdıktan sonra oldu arkadaşlar. Oldu. İlk defa kek yaptım ama cidden güzel oldu arkadaşlar yani. Allah tattın tatsanız şöyle biraz şeklini veriyorum. Saat geçtikçe şeklini veriyor zaten. Ben kızıma yapacağım bunu. Ben kendim yemeyeceğim. Yani. Ben çünkü kek sevmiyorum. Kurabiye videosu da gelsin mi? Çünkü bu videoyu ben inanılmaz eğlendim arkadaşlar. Evet. Aşağıdan yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama bir de ne videosu çekeyim onu da yazabilirsiniz. Söyleyeyim şimdiden. Ona göre yapayım ben de. Arkadaşlar inanılmaz güzel oldu. Bunu Hello Kitty, Hele, Hello, Hel, ha, Heh, Hello Kitty'ye çevirmemi istedi. O yüzden bunu Hello Kitty'ye çevireceğim arkadaşlar. Şöyle biraz şöyle, şöyle şu içine de soktum. Tamam. Şöyle, şöyle, şöyle. Biraz da şöyle. Arkadaşlar böyle. Evet, Hello Kitty'ye çevirdim kızım. Bak çevirdim. Oldu mu? Bak Hello Kitty'li kek yaptık. Çok güzel oldu bence. Bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Ben şimdi bu tabağa koyuyorum Hello Kitty'mizi ve kızım da yiyor arkadaşlar. Çok yani çok güzel oldu bence. Şöyle koyalım. Buna sığmıyor. Ay telefonum. Bence bu tabağa koyabiliriz. En iyisi bu tabak. Tamam oldu. Kızım artık sana getirdim kekini. Al bakalım. Biraz kurabiyeye benziyor aslında. Bunu da yiyebilirsin. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların daha gelmesini istiyorsunuz. Tabii ki de tekrar şey diyorum. <laughs> Bir ay, videoyu yani abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.